Kamuda risk grubundaki çalışanlar idari izin tanısı raporu ile izinli sayılabilecek. Koronavirüs risk grubunda olup e-nabız sisteminden rapor alamayan kronik hastalığa sahip vatandaşlar, Sağlık Bakanlığı'nın yeni kararıyla aile hekimliğinden alınacak raporla izinli sayılabilecek. Konuyla ilgili açıklama Kamu Denetçiliği Kurumu'ndan geldi. E-nabız sisteminden rapor alamayan bir kişi işe giderek hayatını tehlikeye attığı gerekçesiyle kuruma başvuruda bulundu. Kamu Denetçiliği Kurumu da bu talebi çözmek için ilgili idareler nezdinde çalışma yaptı. Bu kapsamda yapılan çalışma sonrasında e-nabız sisteminden rapor alamayan kronik hastalığa sahip vatandaşların aile hekimliğinden alacakları idari izin tanısı raporuyla izinli sayılabilmesinin önü açıldı.